Türkiye Ligi ile Fransa Ligi arasında fark var. Burası çok sert. Avrupa'nın 5 büyük liginden bir tanesi. Tabii bunu söylerken Türkiye Ligi'ni kesinlikle küçümsemiyorum. Ama buradaki seviye çok daha üstte. Neden bu yaşta geldiğime de kader diyelim. <laughs> Türkiye'de futbol bir yaşam tarzı açıkçası. Yani böyle bir ortamda ülkemizin bizi sahiplenmesi, bizi takip etmesi, zaten bunların olacağını biliyorduk. Bir de hedefe gidince hepsine buradan selamlarımı iletiyorum ülkeme. Bizleri Lille, LOSC'u kendi ülke takımımız gibi sahiplenip takip etmeleri, destek vermeleri hem bizleri hem de bence sizleri sevindiriyordur. İnşallah sonu güzel olsun. 2 sene kontratım var. İkinci de bitirsek, birinci de bitirsek çok harika bir sezon geçtiğini düşünüyorum. Tabii ki de hedefimiz şampiyonluk. Bir sene daha kontratım var. Kontratım devam ettiği sürece buradayım. Yani bir korkum, bir çekincem yok bu konuda.
J'ai pas une crainte par rapport à ça.
Voilà, le long ballon de Sven Botman, Yusuf Yazici de la tête qui peut détourner pour Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz qui emmène un peu loin son ballon, Burak Yılmaz, et le but, et le but, et le but, le but, Burak, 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 Burak Yılmaz, yeah, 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 Burak Yılmaz, Burak Yılmaz.
Donc.